Merhaba çocuklar, konumuz sözcükte yapı. Yani biz sözcükte yapı dediğimizde ne anlamalıyız? Hemen üçe ayırmalıyız. Basit sözcükler, türemiş sözcükler ve birleşik sözcükler. Hemen basit sözcükleri inceleyelim. Basit sözcükler e, ya hiç ek almamış kök halindeki sözcükler ya da sadece çekim eki almış sözcüklerin oluşturduğu yapıdır. Şöyle bir e, cümle kurayım. Ağacın dallarına kuşlar kondu. Ağaç kök, ın, ek. Dal kök, lar ve ı, ek. E, kuş kök, lar, ek. Konmak, e, fiil kök, kök, du, ek. Ama bu eklerin hiçbiri yapım eki değil, yani çekim eki. Yani anlam değiştirmedi. O sebeple bu cümleyi oluşturan tüm sözcüklerin basit sözcük olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve geçiyoruz türemiş sözcüklere. Türemiş sözcüklerde ise kök artı yapım eki görüyoruz. Yapım ekinden sonra çekim eki almaya devam edebilir. Ama yapım eki almış olması benim için yeterli. Dikkat etmem gereken nokta burası. Ve yapım eki almış kısma gövde dendiğinde lütfen unutmayın. Burada e, mesela ne diyelim? Onunla yeni tanıştık. Onunla basit, yeni, kök halinde zaten basit fakat tanıştık. Tanımaktan tanışmak, oradaki şey bir yapım eki. O sebeple biz buna e, türemiş sözcük diyeceğiz. Ya da evli, yolcu, yolculuk, e, özgürlük, başka ne diyelim, soru, buluş. Birçok yapım eki almış sözcük sayabiliriz. Bunların hem türemiş sözcük hem de gövde halinde olduklarını tekrar hatırlatalım ve geçelim birleşik sözcüklere. Birleşik sözcük, sözcüklerde ise biz e, birleşik isim ve birleşik fiil ayrımı yapmayacağız henüz. Biz burada birden fazla sözcüğün bir araya gelmesini e, söyleyeceğiz. Mesela demirbaş gibi, demir yolu gibi, aslan ağzı gibi, hanımeli, hanımeli gibi çiçek isimleri de olabiliyor biliyorsunuz. Bazen ses olayıyla birlikte ne asıl değil de nasıl gibi, sütlü aş gibi değil de sütlaç gibi, kahve altı değil de kahvaltı gibi, e, anneanne gibi kelimeler bir araya gelecek. İşte gecekondu, çekyat, bilgisayar, aklınıza ne geliyorsa biz bunlara da birleşik sözcük diyeceğiz. Dediğim gibi birleşik isim ve birleşik fiil diye ayrılıyor fakat biz henüz ayırmıyoruz. Birleşik fiil yedinci sınıfta göreceğiniz bir konu. Şimdi yazmanız gereken kısım gelecek ekrana ve orada örneklerin fazlalaştığını göreceksiniz. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkürler.